Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Rainbow Friends oynayacağız ve bugün oyunu bitiriyoruz Rainbow Friends'in. Size sonunu göstermek istiyorum. Evet, ee, hep üç video çekmiştim. Bu üçüncü oluyor galiba. Dur, iki tane video çekmiştim. Bu üçüncü oluyor. Üçüncü videoda da e, bence bitiririz ya. Zamanım yettiği kadar bitiririz bence. İnanıyorum ben bitireceğimize. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Yine aynı sahneler. Evet, keşke bu sahnelerle geçmek için bir tuş olsaydı. Orada skip var da skip başka bir işe yarıyor. Evet, bu tab tabela buraya dönüyor. Otobüste kaza yapıyordu galiba. Evet. Evet, doğru bilmişim. Ve bugün Cufuye Tutu To diye biri gidiyor. Nasıl bir isim koymuşsa o. Çok karmaşık bir isim. Hoş geldiniz diyor yine. Ya bir dahaki videomda buradan başlayacağım ya. Diğer videolarımda hep benim az önce başladığım yerden başladım. Ama o zaman da çok uzun sürüyor. Yani az önce gösterdiğim yerden başlayacağım ben bir dahakine. Ha, bloklar bitmiş. Bloklar koymuş. Evet, hadi başlayalım. Artık başlayabiliriz. İlerleyelim. Şu an çok korkacak bir şey yok çünkü sadece mavi var burada. Ve mavi hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor derken öldürüyor da çok yavaş öldürüyor. Mesela şu ana çıktığı gibi şu adamı öldürecek değil mi? Aa, öldürmedi. Evet, öldürdü. Evet, öldürdü. Ve kanı da çıktı oradan. Allah rahmet eylesin. O biri kapıya doğru giderken öldü. Hele hemen karşınıza çıkabilir. Bu yüzden de hemen hazırlıklı olmak lazım. Yoksa az önceki adamlar gibi ölürsünüz. Ben öyle ölmek istemediğimden dolayı hemen karton kutuma saklandım. Ya sabırlı olmak lazım. İlla yavaş gidiyor diye almamak gerekiyor. Gidelim böyle. Blokları bulmamız lazım zaten, biliyorsunuz görevi. Ama benim yerime bir sürü kişi bu blokları biliyor. Mesela az önce iki idi, şimdi yedi oldu. Evet, kapıyı kapatalım. Mavi hiç korkacak bir şey yok. Yeşilden de korkmanıza gerek yok. O kör zaten. Ama turuncudan biraz korkabilirsiniz çünkü çok psikopat bir şekilde geliyor. Korkunç yani biraz. Ama neyse, bir şey olmaz.
O kadar da korkunç değil. Ya bir de siz Doors'u görün ya. Doors'ta bir dahakine yüz abone olursak eğer, ama bugün ciddi söylüyorum, yüz abone olursak Doors oynayacağım. Yoksa oynamayacağım. Yani Doors da güzel bir oyun Roblox'ta ama Doors daha da korkunç. Yani neresi korkunç derseniz biraz korkunç. Mesela on yedi on sekizinci kapıya geldiğinizde Jackie geliyor. Jackie'den küçük çocuklar, ben korkmuyorum da küçük çocuklar falan korkabilir. Bu yüzden yüz abone geldiğinde çekeceğim. Yine siz şu anda abone ya da like atabilirsiniz. Sizin şeyiniz yani. İster video çekeyim, ister video çekmeyeyim. Siz abone atarsanız öyle oluyor. Maalesef. Of, on dokuz tane kalmış. Ay, on dokuz tane almışlar pardon. beş tane kalmış. O beş tane de biz bulalım ya artık. Nerede ki o beş tane? Hiç göremedim. Aa, bütün blokları yerleştirme şey. Yani hep dilim dolanıyor ya benim. Sözcüklere çalışmam lazım. Evet, burada da yeşil çıkıyor. Biliyoruz, bu sahneyi görmemize gerek yok. Burada yeşil çıkıyor zaten. Evet, buradan yanına gitmememiz gerekiyor. Ee, bir şey görev veriyordu galiba bize. Evet, gazileri gösteriyor burada. Evet, iki tane gazimiz var. Şehit olmuş. Evet, çok kişiyiz. Ya arkadaşlar ben hep ikinci turda öleceğim gibi bir his var ya. Çünkü yeşilin böyle kolu çok uzun. Bizi alıyor böyle yiyor gibi bir his çıkıyor karşıma. Ama inşallah öyle olmaz. Yani ikinci tur ölürsek merak etmeyin, bir tane daha video çekeceğim. Ee, öyle olacak. Hmm. Hadi ya, söylemeyi bırak da oyun oynayalım artık. Sıkıldım. Sen Türkçe değil. Ama burada e, İngilizce bilenler, yani ben İngilizce bilenler anlayabilir burayı. Yani zıplamamamız lazımmış. Yani pardon, zıplamamız lazımmış ama bizim zıplama tuşumuz olmadığı, olmadığı için şöyle karton kutumuzla gideceğiz. Ve şuradan gitmeyeceğiz. Şu sol, ay sağ taraftan, çünkü canavarlar falan geliyor. Daha çok oradan geliyor. İşte o yüzden de oradan ben gelmeyeceğim. Diğer taraftan dümdüz gideceğim. Bir de hemen karşımıza çıkıyormuş. Hazır değilim şu anda çünkü. Karşımıza çıkarsa çok kötü olur. Hadi ilerle, ilerle, ilerle.
Ya kutular çok yavaş ya. Acaba kutudan çıksam mı? Ama öyle de bölüm biter. Mesela yeşil galiba o. O galiba yeşil. Herhalde değildir. Yeşilse çok kötü. Yeşilse çok kötü. Galiba yeşil. Hayır değilmiş. Aa, orada kemik maması var. O mamayı alamam. Aa, bu aldı, tamam. Tamam, o aldı. Uy, çok uzaklaştırdık. Biraz uzaklaştıralım mı? Çok da çok da uzaklaştırmayalım ama. Biliyorsunuz ki yeşil kör olduğundan dolayı kutularda saklansak bile bizi yiyor. Böyle bir sıkıntı var. Betula neden kaçıyorsun? Arkamda yeşil mi var yoksa mavi mi var, ne var? Hey. Çok stresliyim. Food Bags'de sıfır şu anda ya. Ama bir tane bir tane kız götürmüştü oradan. Neden sıfır ki? Yoksa bir tanesi götürmüştü. Yeşil çıkmadı değil mi? Çıkıyor mu yoksa? Yok, çıkmadı. Hele şükür çıkmadı. Acaba şuraya mı saklansak ya? Hemen bir yaratık çıktığında oraya saklanacağım. Ama mavi için sayılmıyor bu çünkü yeşil için sayılması lazım. Bu aralara saklanabiliriz. Ya ben bu tur öleceğim galiba ya. Cidden bu tur öleceğim. Bu tur öleceğim ya ben. Hiç ölürsem neden öldün falan demeyin. Çünkü ölmemek elde değil şu anda. Hemen kapıdan yeşil çıkıyormuş bir de. Düşünmek bile istemiyorum şu anda. Acaba geri mi dönsek? Artık çok geç, geri dönemeyiz. İlerlemeliyiz. Hiç food pack toplamamışlar ya. Dört kişi kalmışız. Ya ben bu tur öleceğim kesin. Bu tur öleceğim kesin. Dua edeyim de ölmeyeyim. Aa, hemen altı tanesi bulunmuş bile. Acaba burada mı dursam? Yoksa öleceğiz çünkü bu tur. Bakın arkadan bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Buradan da gelmiyor. Kapıyı da açmak istemiyorum. Kaç tane kalmış ki? Ha, dokuz tane kalmış. Şimdi altı tane kaldı. Tamam, burada bekleyelim. Biz de o zaman kadar dükkana bakarız. Ha, dükkanda evet, çok bir şey yokmuş yine her zaman gibi. Ben daha iyi şeyler bekliyordum. Ama hala enderler var. Ben ender alacağım. Çok güzel çünkü enderler. Ve şuradan da almak istiyorum. Ejderha paketi alacağım. Ama o da bir milyona. Pardon, bine.
Bir ses geliyor ama buradan. Yok. O ses, bu ses değilmiş. Hadi o altıyı da bulun lütfen. Ben şimdi açarsam video bitecek çünkü. Açarsam video bitecek. Biliyorum. Evet. Bir ses geliyor. Bir ses gelmişti, biliyorum o ses geldiğini. O sesin geldiğini biliyorum. Yeşil. Yeşil yok değil mi? Tamam, yeşil yok. Güzel. Çünkü yeşil çıkarsa biz bittik. Hadi o altıyı da bulun lütfen, o altıyı da bulun ya. O altıyı da bulun artık. Arkadan gelirse biz sıçtık. Önden de gelirse sıçtık. İnşallah iki taraftan da gelmez ya. Evet, iki tane kaldı. Lütfen o iki taneyi de bulun benim için. Evet, bu YouTuber için iki taneyi de bulun. Lütfen bu YouTube, YouTuber için iki taneyi bulun. Lütfen bağışla beni. Nasıl geliyor mu? Geliyor değil mi? Geliyor mu? Geliyor değil mi? Yeşil orada. Yeşil orada, iki tane kaldı. Değil mi? Gelecek. Geleceğini biliyordum ya. Geleceğini biliyordum. Geleceğini biliyordum. Benim şimdi kaçmam lazım buradan. Kaç Efe, kaç Efe, kaç. Oğlum geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor. Ölecek o da. En iyisi buradan bakmak. En iyisi buradan bakmak. Galiba bizi bağışladılar orada. Bizi bağışladılar orada. Yoksa ölecektik çünkü yanından geçince ölüyoruz. Bizi bağışladılar orada. Bakın oradan gelince ölecek demiştim ya. Üç kişi kaldık. Az önce dört kişiydik. O kişi öldü. Üç kişi kaldık ya. Bakın yoksa buradaki paketler de büyürdü. Ey, çok stresliyim. Envanterlerde bir şey var, var mı? Yok. Ayarlar. Yüksek kaliteli el feneri. Evet. Yüksek kaliteli el feneri olsun. Yoksa olmaz bir şey. Hmm. Bize dükkana bakalım yine. Ah, kazandık. Süper, kazandık. Üçüncü turdayız şu anda. Üçüncü turda zaten turuncu geliyor. Onu da biliyorsunuz. Evet. Üç kişi kala turuncu geldi.
Evet. Yine orada bir şeyler diyor bize. Ya şu turuncu hani yemeğini yemişti. Belki yiyeceğinin kokusunu almıştır. He, yiyecekler bizde ya. O yüzden bizi avlamaya çalışacak. sekiz saniyemiz var. Ben gideceğim bence. Lan diğeri nerede? Oyundan mı çıktın ya? Ha, ben oyundan çıktı sandım. üç kişi kala kesin öleceğiz ya. Bir kişi kalacağız kesin. Evet. Evet, ayak izleri oraya gösteriyor. Ayak izleri ventten çıktığını gösteriyor galiba. Ben yine her zaman gibi savunmamı alayım. Yoksa ölüyoruz biliyorsunuz ki. Evet, şöyle gidelim. Şimdi yeşil falan hep oralardan çıktığına göre bizim şu yanlardan gidelim. Hı. Önce bir turuncu şuradan geçsin, öyle gidelim bence. Çünkü önce turuncu geliyor sonra ay pardon önce yeşil geliyor sonra turuncu geliyor benim bildiğim. Çünkü ben de hep öyle oluyor videolarımda. Buralarda bir şey var mı? Yok. Şimdi başlasın bakalım. Yok değil mi hiçbir şey şu anda? Yok. Tamam, o zaman gidebiliriz. Biraz gidebiliriz. Gidelim şöyle biraz. Önce yeşil gelecek. Kesin önce yeşil gelecek. Şöyle bir bakınalım. Kesin önce yeşil gelecek ya. Şöyle gidelim. Yoksa biz bittik. Evet, buradan bakalım. Gelmiyor şu anda. Ya bize bir konu da ise biz bittik. Yani video bitti. Uy, korktum bir an ya. Turuncu acıktı galiba, geliyor. Turuncu acıktı, bize doğru geliyor. Ama tabii o çizgilere doğru geliyor. Bizlere gelmiyor. Tabii kutudaysak. Evet, pat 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 sesler gelmeye başladı. Pat pat sesler yine gelmeye başladı.
Evet. Ya bitsin artık şu pat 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 sesler ya. Bitsin şu pat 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 sesler. Tamam, bitti mi? Gitti mi artık? O zaman bizim biz gidebiliriz. Ya ben bu tur galiba öleceğim ya. Bu tur öleceğim galiba ben. Ben bu tur öleceğim kesin. Ha, önce turuncu geliyormuş, sonra yeşil geliyormuş ya. Daha yeni öğrendim. İnşallah yeşil bu kapıdan doğru gelmez, yoksa öleceğiz. Ya bu tur hep iki kişi kalıyoruz yani nedense. Sağ o iki videomda da hep iki tane kalmıştı. Galiba bu tur uğursuz. Galiba bu tur uğursuz. Sigortaları bul ve onları götür diyor, tiyatroya geri götür diyor. Şu an elim, elimden geleni yapıyorum. Gidiyorum şu anda. Bir de önüme hemen yeşil çıkıyormuş. Tabii yüzde bir şansla çıkabilir yeşil şu anda. Çok nadir çıkabilir. Çıkmadı. Bir sessizlik oldu burada. Bir sessizlik oldu. Ee, bir sessizlik oldu. Ay. Arkadaşlar ben bu tura kadar bekleyeyim galiba. Çünkü bir dahakine e, bu turu bitiririz. Yani söz de veremiyorum, şey de veremiyorum. Çünkü öleceğim birazdan. İki tane kaldı. Zaten bir Kulugi benim. Bir de Natalia kaldı. Kesin ben de ölürüm. Bu yüzden videoyu yarıda kesmeyi hiç sevmem ama kesmek zorundayım. Ya söz, bak söz veriyorum, bir dahaki videomda ölmeyeceğim ya. Ay ölmeyeceğim diyorum. Yarıda kesmeyeceğim. Neyse bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.